Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte live penaltıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bildiğiniz gibi penaltı oyunu isminden zaten belli, live penaltı. Ee, neyse o zaman başlayalım mı? Ya da şuralara bu dükkan, tamam, ücretsiz bir şey var mı e, diye bakalım bir. Yok gibi. Şuralara bakalım. Bakın burada görüyorsunuz futbolcular arkadaşlar. Bunlar bizim elimizde olan futbolcular. Şunu ben De Bruyne'ye benzettim ama De Bruyne değilmiş kendisi. Bakın böyle futbolcuları tekrar tekrar açacağız. dokuzuncu seviyedeyiz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi hangisini atmak istiyorsun diyor ama reklam bunları, o yüzden geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın böyle penaltı atıyoruz. Sağ üstte attım, yüzde yirmi sekiz dedi. Çıkardı kaleci, evet. Tamamdır. Olsun. Şimdi yine şut çekeceğiz. Şöyle bir şut çektik, yüzde elli altı dedi ve gol. Hayır arkadaşlar, gol değilmiş. Çıkardı. Şimdi şöyle abi, yalnız kötü gidiyoruz. Sarı vurduk. Bunu direkt çarptı daha doğrusu. Şimdi şöyle bakın. Ne diyor? Üste diyor. Bir tane diyor. O zaman üste vurduk. Güzel. Bir tane de alta istiyor. O zaman bir tane de alta vuracağız. Vurduk alta, riskli bir bölge ve gol. Güzel. İlk e, şeyi tamamladık. İlk artık seviye mi dersiniz, level mi dersiniz? Onu tamamladık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar zor bir seviye var karşımızda. Yani görüyorsunuz zaten. Hard yazıyor. onuncu seviyedeyiz. Karşımızdaki kaleci gösterdi bize. Yine geçiyorum burayı. Başlıyoruz. Şimdi iki tane gol istiyor sadece. Tamam. Buraya vurdum. Tuttu kaleci. Ne yazık ki. Ama bence bu sefer gol olacak. yüzde kırk dedi ve gol. Bir gol atarsak kazanıyoruz arkadaşlar. Bunda ben sağ alt deneyeceğim. Aa, olmadı. Olmadı. Şöyle kalecinin üstüne vuralım. Abi ben oraya vurmadım mı ya? Arkadaşlar başarısız olduk. Tekrar deneyeceğiz. Tekrar deniyoruz. Hemen sol üstte vuralım ama galiba kaçırdık. Oo, hayır kaçırmamışız. doksana gitti. Peki devam. Şöyle bir şut çektik. Onu direğe vurduk ne yazık ki. Ee, o zaman bir tane kalecinin üstüne vuralım. Kalecinin üstüne yüzde yirmi dört dedi. Abi ben kalecinin üstüne vurdum ama tamam, sola vurmuşuz. Bir tane de şöyle kalecinin sağ tarafına hafiften ve gol. Evet arkadaşlar. Hedefimizi tamamladık. Devam ediyoruz.
Şimdi bakın bize yirmi beş tane altın verdi, görüyorsunuz. Yakında bizi bir tane daha kazandığımızda, bir e, maçta penaltı şeyin penaltı seviyesini daha kazandığımızda bize bir İngiliz futbolcu verecek. Devam edelim. Şimdiki sola gösteriyor, o yüzden sola vuracağım arkadaşlar. Vurduk, ne yazık ki dışarı. Sol üstte hedefliyorsak biz bir atalım sol üstte. Şöyle vuralım. yüzde elli dört diyor. Ama dışarı vurduk ne yazık ki. Artık hadi şöyle bir şut çektik de on sekiz deme. Aa, attık. Güzel. Sol üstte tamamlandı. Hemen kenara vuralım şöyle bir. O ne yazık ki dışarı gitti arkadaşlar. Şimdi aa, aa kaybettik arkadaşlar. Fark etmemiştim. Tekrar deneyelim hemen. Şimdi şöyle bir sağ vurduk arkadaşlar da sanki dışarı, evet, direğe vurmuşuz. O zaman hedefimiz zaten sola, sola vurmak. Vuralım sola. Ve gol. Güzel. Şöyle vurduk. Olmadı. Peki. Şöyle bir şut daha çekelim sol üstte. O da olmadı ne yazık ki. Ee, tekrar deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sola at, atıyor. Kaleci, attık ve gol. Güzel. Sol üst tamamlandı. Bir, bir tane de şuraya oo, yüz yetmiş beş dediyse goldür. Evet. Gol attık. Ve challenge tamamlandı ama bonus roundumuz var iki tane. İlkini dışarı vurduk. Ha, bir taneymiş pardon arkadaşlar. Ve yeni yeni oyuncu player diyordum az da açıldı. Gördüğünüz gibi. Bakın. Aa, yok. Açılmamış. Açabiliyoruz. Bu normalde açılmadı mı? Yok, galiba açılmamış arkadaşlar. Açıldı zannettim. Ee, çünkü nereden bakıyoruz oraya? Normalde açılıyordu. Bakalım nerede? Nerede orası? Bulabilirsek güzel olacak da bulamadım. Bir saniye arkadaşlar. Ha, burası. Burada normalde açıldı arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz. Yeni oyuncu olması lazım. Ama olmadı, bilmiyorum. Ha, buralar kapalı. O yüzden oynatamıyoruz. Peki. Ha, bakın bu arada arkadaşlar gösteriyor, diyor ki bu futbolcuda sol üstte iyi, iyi vuruyormuşuz. Bunu da galiba alta. Galiba. Üstte de olabilir, tam emin değilim. Kalenin üstüne.
Tamam. Şimdi kalecinin üstüne iyi vuruyorsa şöyle deneyelim bir. İyi vurmuyormuş. Yani iyi vurdu da kaleci tuttu, ne yapıyor kaleci o? yüzde yüz dedi arkadaşlar ve gol. Çok güzel. Alta demiş olabilir. Ben ben bir alta deneyeceğim o yüzden. yüzde otuz beş dedi. Attık golü, güzel. Hedef neydi hiç bakmadım bu arada. Hedef yıldız gösteriyor, tam anlamadım. yüzde altmış ve gol. Ben kalecinin altına bir abi ama ben altına çektim ya. Oyun birazcık hatalı ama güzel oyun arkadaşlar. Yani bu oyuna yüksek ihtimal bir bölüm daha çekip devam etmeyiz. Çünkü çok basit bir oyun. Sadece penaltı atıyorsunuz öyle. Neyse devam edelim biz. Aa, durun bir saniye. Tanesini açabiliyor muyuz? Elmasımız yetmiyor. E, tekrar oynuyoruz buraya. Yok, tekrar değil galiba. Neyse kalecinin altına doğru vuralım biz. Ve aa çok garip bir gol oldu. Ben gol değil demeye hazırlanmıştım cidden. Aa, gol oldu. Yani bizim için iyi. Şimdi sol üstte de vurduk, attık golümüzü. Yine şöyle kalecinin altına bir şut deneyeceğim. Kalecinin hemen altına. Vuruş. Oo, kaleci tuttu. Sağ vuracağım. Aa, kaleci tuttu yine. Bu sefer nereye deneyeceğimi söylemeyeceğim. Şöyle vuracağım. Ve kaleci yine tuttu. Bu arada kaleci animasyonları cidden güzel yapılmış. Beğendim. Eğer buraya vuruyorsak gol olur bence. Ve oldu. Ve galiba kazandık mı? Yok. Bir tane de atmamız lazım. Şöyle bir vuruş denedim ve çok garip bir gol oldu. Ve bonus round, bu adamla şuraya vurup gol atmak cidden çok kolay bir şey. Aa, ama bu sefer atamadık. Güzel. Puan falan verdi bize. Seviyeye de geçtik. Ee, belli bir süredir oynuyoruz. Bence yeterli. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay.